Evrende öyle yerler var ki bazıları mutfak fırınından milyon kat sıcak, bazıları ise mutlak sıfırın eşiğinde. En soğuk yerden başlayalım. Bumerang bulutsusu. Yaklaşık iki yüz yetmiş iki derece ile mutlak sıfıra sadece bir derece uzaklıkta. Yani atomlar bile neredeyse duruyor. Burası o kadar soğuk ki evrendeki bilinen en düşük doğal sıcaklık burada ölçüldü. Peki en sıcak yer? Cevap çok basit. Büyük Hadron çarpıştırıcısında yaratılan yapay sıcaklık. Bilim insanları burada dört milyon dereceye ulaşmayı başardı. Bu, Güneşin merkezinden iki yüz elli bin kat daha sıcak. Ama doğal olarak en sıcak yer mi? O da bir süpernova patlaması sonrası oluşan nötron yıldızının çekirdeği olabilir. Yüz milyarlarca dereceyi bulabiliyorlar. Soğuk mu, sıcak mı? Hangisinde hayatta kalmayı denemek isterdiniz? Yorumlarda buluşalım. Bakalım kim daha cesaretli? Beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın.